Evet arkadaşlar, size bugün Xiaomi Stick kumanda nasıl test edilir, çalışıp çalışmadığı nasıl anlaşılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Kumandamız burada. Bu iş için arkadaşlar bir telefona ihtiyacımız var. Telefonun hangi model marka olduğu önemli değil. iPhone olur, Samsung olur, Android olur, ne olduğu önemli değil. Ee, tek e, olması gereken Bluetooth özelliği olması arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kumandalar evde kullandığınız diğer kumandalardan farklı arkadaşlar. Diğer evde kullandığınız kumandalar I R L D üzerinden, yani kızılötesi üzerinden haberleşen kumandalar. Bu kumanda ise arkadaşlar tamamen Bluetooth üzerinden haberleşen, radyo frekans üzerinden haberleşen bir kumanda. O yüzden bunu diğer kumandalar işte kameraya göstererek, yok işte şey yaparak onun çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz ama bunu anlamak için arkadaşlar farklı bir sisteme ihtiyacımız var. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Telefonumuzda ayarlar menüsüne giriyorsunuz. Bakın girdikten sonra Bluetooth bölümüne giriyorsunuz. Bakın burada herhangi bir Bluetooth cihazı yok. Gördüğünüz gibi e, tan- tanıtılmış ya da görünen bir Bluetooth cihazı yok. Burada yapmamız gereken şey şu. Kumandanın üzerinde bulunan bakın şurada karelerin olduğu ve yuvarlak tuş. İkisine birlikte basarak arkadaşlar telefonun ekranında bakın şöyle göstereceğim ben size. İkisine birden bastım. Biraz daha yaklaştırayım, bazen sıkıntı olabiliyor. Bakın Xiaomi R C diye geldi. Bu da kumandamızın çalıştığı ve e, diğer cihazlar tarafından görüldüğü anlamına geliyor. Basit şekilde iki tuşa birden basarak arkadaşlar çalışıp çalışmadığını telefon üzerinden gördük. Bakın şöyle tekrar yapayım. Tekrar geri geleyim. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bunun için tekrar dediğim gibi Bluetooth menüsüne geliyorum. Bakın Bluetooth menüsüne geldikten sonra iki tuşa birden basıyorum. Bakalım, bekleyelim. Bakın Xiaomi R C yazımız geldi. Bu da kumandamızın çalıştığı anlamına geliyor. Basit bir işlem. Siz de arkadaşlar benim gösterdiğim şekilde kumandanızı test edebilir, çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz. Ee, bir sorun olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.